Bum laga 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 yeah. Şu an Antep'teyiz. Benim memleketim, can memleketim. 27 Müzik Center'dayız. Aradığınız tüm arabesk, rap, slow vesaire parçalar burada bulabilirsiniz. Hakan abim malikanesi aynı zamanda bizim de sayılır. Sağ olsun bize mekanını açtı, dedim bir canlı yapalım. Bu Serkan, ben Asi StyLa yani Taner, çekim yapan Hakan abi, eyvallah abi sağ ol. Şimdi kendimizi tanıtayım biraz. Arkadaşım 27 Style eskilerden Ümit.
Eyvallah baba.
27 Reflex tanıyorsunuz zaten Hasan.
Saygılar paşalım.
Bu da Slower Zeki, bizim Zeki canımız.
Saygılar.
Bu da arkadaşımız Arif'in, o şimdi askerde. Onun kardeşi.
Antep'ten saygılar.
Yalnız MC var, Suskun rapçi var, onlara buradan selam yapıyoruz. Dedik bir canlı okuyalım, duygularınıza biraz anlam verelim. Vere baba beat'i girelim. Ses ver biraz. Tamam sen devam et.
1993'te başlamıştı kederler, şimdi ise 18'im.
Aklımdaysa keşkeler, boş yereydi sevgiler, İsyan oldu besteler, Canımı yaksın nedenler, Yalandan mı sevmeler, Elvedayla bittiler, Bitti işte sevgiler.
Yarınlarsa umutsuz. Ağlamıştım onca yıl ve hayallerim bitti artık. Bekledim ve gelmemiştin. Aşka inanmam artık. Dönme istemem seni. Ar namus kalmadı artık.
Yalan olan hayatta, Yazık ettin sen bana.
Hayattaki tek varlıktın. Gözümün önünde gözlerim ve Sevgilerden dersimi aldım.
Bitmedi ki hasretim. Üstüme fazla gelmeyin.
Allah ıslah etsin seni.
Beddua etmem sana.
Adımı ağzına alma artık.
Bu yeter inan bana.
Ardına bakmadan git artık.
Gözlerime de bakmadan.
Mutlu mesut kal yarim, bu da son sözümdür sana.
Hadi bas. Aşık oldum nedensiz de sebebini Evet belki param yoktu, peki neden sevmemem?
bilmeden.
İnsan değil miyim ben? Aşık oldum harbiden. Sense beni sevmedin, hüküm yedim koftiden. Yazdığım bu sözlerim Gülüp geçersin ama Ben de insanım sonuçta, kalbin yok ki anlamam.
belki seni tınlamaz. gururumu yıkamaz.
Bir sigara yakarım,
yokluğunda ağlamam.
Başta nasıl sevdimse Yazdığım bu sözlerimde belki huzur bulurum.
gün gelir unuturum.
Beyaz kefen giyersin o en mutlu gününde. Gözlerin kapandığında Seviyorum yalan yok,
karşındayım bak işte. unutmak kolay değil.
Sakın ola sanma ki eski Taner ben değil. Kendime bir sayfa açtım, içinde de sen yoksun. Hayvanat bahçesi değil,
köpeklere yer olsun.
Ya Serkan, Asi StyLa, 2011,
Serkan, Asi StyLa, 2011.
Ya
Gaziantep Rap Time.
27 müzik burası da.